No! No! You can run, but you can't hide.
Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Crypto Moon projesine ait olan World of Kogaea oyununu inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, World of Kogaea bildiğiniz gibi yakın zamanda çıkıyor. Muhtemelen 9 Mayıs'ta oyunun lansmanı yapılacak ve katılabileceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunun incelemesini detaylı olarak da gerçekleştireceğiz. Oyun kısmı çıktığında da yayınlarda oynamayı planlıyoruz. Sizler de arkadaşlar katılmak için bu alt kısımda bulunan playtest kısmını doldurmanız gerekiyor. Ödül havuzunun 50.000 dolarlık Kimon token olduğunu belirtiyorlar arkadaşlar. 3 adet boss bulunuyor ve 5 kişilik takımlar halinde oyunu oynayabileceksiniz. Gördüğünüz gibi ayın 9'unda oyun açılacak. Web üzerinden ya da telefonla oynayabileceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu aşamaları doldurmanız gerekiyor. Playtest gördüğünüz gibi 3 gün sonra açılıyor. Tabii ki dediğim gibi oyuna katılmak için buradan bu aşamaları oluşturmanız gerekiyor. Account'unuzu kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aşamalarda çok basit. Bu aşamaları geçerek direkt olarak oyuna katılım gösterebileceksiniz. Tabii ki muhtemelen belli sayıda kişi alacaklardır. Bu aşamaya seçildiğinizde sizleri de beta'ya dahil edeceklerdir. 50.000 dolarlık bir ödül olduğunu da tekrardan sizlere belirtelim. Ek olarak arkadaşlar Twitter'da da bunu duyurdular. Gördüğünüz gibi şu anda 250 dolarlık bir çekiliş de yapıyorlarmış. Bu tweet üzerinden bunu da görüntüleyebilirsiniz. Oyunun detayları yine burada bulunuyor ve bir trailer paylaşmışlar. Bu trailer'ı da birlikte birazdan izleyeceğiz sizlerle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir leaderboard eventi olacakmış. Yani leaderboard'a girdiğinizde ödüller de kazanabileceksiniz. Ek olarak yine buradan 250 dolar değerinde daily quest'leri yaparak ödüller de kazanabilecekmişsiniz. Gördüğünüz gibi ödülün detaylarını yine veriyorlar bizlere burada. Gerçekten güzel ödüller dağıtıyorlar. Şimdi dilerseniz trailer'a bir göz atalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, burada oynanış kısmını görüyorsunuz. Gerçekten güzel göründüğünü sizlere belirtelim. Ve bunu takımlar halinde oynayacak olmamız gerçekten güzel. Burada boss kısımlarını görüyorsunuz. Şimdi burada takımca bosslara nasıl savaş açacağımızı vesaire gösteriyorlar arkadaşlar. Skill'ler vesaire de bulunuyor. Gerçekten güzel göründüğünü sizlere belirtelim. Biraz mobil oyun havası var fakat bilgisayar üzerinde de oyunu oynayabileceğiz. Yani genel manada oynanış teması da gerçekten güzel arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklediğimizi sizlere belirtelim. Tekrardan belirtelim arkadaşlar. 50.000 dolarlık ödül havuzu olacak ve bu ödül havuzundan ödüller kazanabileceksiniz. Tabii ki leaderboard'a girerseniz eğer burada belirtildiği gibi leaderboard'da yer alırsanız daha fazla ödüller kazanma şansınız olacak. Yine burada bir diğer videoyu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten ekip Twitter halinde projenin yakında çıkacağını belirtiyordu ve 9 Mayıs'ta artık piyasada olacak. Yani 3 gün kaldığını belirtebiliriz. Tekrar web sitesi üzerine geldiğimizde arkadaşlar nasıl kayıt olacağınızı zaten sizlere biraz önce göstermiştim. Gördüğünüz gibi ödül havuzunun 50.000 dolar olduğunu belirtiyorlar. 5 kişilik takımlar halinde oynayabileceksiniz. Yani arkadaşlarınızla oynama imkanı da sunuyorlar sizlere. Oyuna app kısmını indirerek ya da Direkt olarak buradan oynamaya başlayarak ulaşabileceksiniz. Evet, diğer detaylara baktığımızda burada yine çeşitli videolar görebiliyorsunuz. Bunlara da göz atabiliriz. Gördüğünüz gibi World of Kogaea'nın dünyasından bahsediyorlar bizlere. Çok yakında Dungeon kısmı açılacak fakat bu da MMORPG kısmı arkadaşlar. Oynanış kısmını yine buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekip halinde savaşacağımız bir oyun olacak. Açık dünya oyunu olduğu için arkadaşlar keyifli olacağını düşünüyorum. Vakit geçirerek burada oyun oynayarak gelirler kazanabileceksiniz. Ek olarak arkadaşlar proje içerisinde dungeon sistemi olacak. Burada zaten belirtiyorlar. Yine battle yani savaş olacak proje içerisinde. Yine çeşitli görevler verecekler ve bu görevleri tamamlayarak da ödüller kazanabileceksiniz. Çok yakında crafting kısmı gelecekmiş, raid kısmı gelecekmiş ve yine burada işte diğer kişilerle trading kısmı da gelecekmiş. Burada yine oyuna dair bir video var. Burayı da bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar birbirleriyle vs atmışlar. Kalabalık bir ortam var. Yani burada yaklaşık muhtemelen bir 100 kişi vardır. Gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar. Yani bosslar aslında diğer klanlarla birlikte de girebileceğiz. Bu da bu anlama geliyor. Ek olarak bu kısım içerisinde çeşitli elementler olacak. Gördüğünüz gibi işte Fire, Air, Electro, Ghost gibi elementler var. Bu elementlere göre de kendi petlerimizi düzenleyebileceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar proje zaten Mayıs 9'da çıkıyor. 3 günlük bir süreç var. Oyun çıktığında sizlerle birlikte oyunu da deneyimleyeceğiz. Burada bize 50 bin dolarlık bir ödül havuzundan bahsetmişler. Yine arkadaşlar oyunu Windows üzerinden ya da Google Play ya da App Store üzerinden deneyimleyebileceksiniz. Ve Dungeon sisteminin açılacağını belirtiyorlar 3 gün sonra arkadaşlar. Leaderboard sistemi olacak. Bu leaderboard sisteminde arkadaşlar tabii ki leaderboard'a girerseniz daha fazla ödül kazanabileceksiniz. Ek olarak oyunu oynayarak, görevleri tamamlayarak da ödüller kazanabileceksiniz. Yani ne kadar ödül kazanırsınız bunu bilemiyorum. Bu leaderboard'a bağlı. Leaderboard tablosu tamamıyla açıklandığında bunu zaten detaylıca inceleriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Yine burada toplam 25 kişiye 250 dolar değerinde bir giveaway yapıyorlar. Bu tweet'e like ya da repost atarsanız bunlara katılabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada yine nasıl katılacağınızı gösteren bir white paper bulunuyor. Gördüğünüz gibi öncelikle hesabınızı whitelist'e almanız gerekiyor. Buradan whitelist kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında buradan whitelist butonlarına tıklıyorsunuz ve oyunu indirme sürecini buradan başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bilgisayar gereksinimleri de bu şekilde bizlere veriliyor. Ek olarak arkadaşlar oyun içi de bu şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi Cryptomoon NFT'lerimizi buradan geliştirebileceğiz ve değerlerini buradan görüntüleyebileceğiz. Yine arkadaşlar burada roller var gördüğünüz gibi. Buradan karakterimizin rolünü seçeceğiz. İşte healer mı seçeceğiz yoksa işte tank mı seçeceğiz. Bunu buradan ayarlıyoruz. Yine burada seçtiğimiz karakter rollerini görebiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar menü kısmı bu şekilde görünüyor. Yine buradan arkadaşlarımızla chat kısmını yapabiliyorsunuz ve arkadaş ekleme kısmını da buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. 5 kişilik ekipler halinde parti kurabiliyorsunuz. Yine burada training kısmı var. Gördüğünüz gibi training kısmında da level 12'ye kadar kasabiliyormuşuz. Level 12 kısmından Yine XP'ler kazanacağız gördüğünüz gibi level atladığımızda. Tabi bu XP'ler de önemli olacak arkadaşlar lider tablosu için. Gördüğünüz gibi trainer kısmını da buradan kullanabilirsiniz. Ek olarak burada dungeon'a nasıl gireceğinizi belirtiyorlar. 5 kişilik bir parti kurmanız gerekiyor. Partiyi kurduktan sonra arkadaşlar bu menü kısmından dungeon'a giriyorsunuz. Dungeon'a buradan seçiyorsunuz. Level 10 olmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar arkadaşlarınız onayladığında dungeon kısmına buradan gördüğünüz gibi katılabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada guild kısmı var. Guild kısmında da dilerseniz diğer guildlere katılabilirsiniz. Eğer arkadaşınız yoksa bu guild kısmına katılabilirsiniz. Muhtemelen biz bir guild oluştururuz. Dilerseniz bizim guildimize de katılabilirsiniz arkadaşlar. Guild kısmına katılmak için de burada guild kurmanız gerekiyor öncelikle. Yine buradan işte guild name'inizi, player name'inizi vesaire oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında bu işlemleri halledebiliyorsunuz. Genel manada aktaracağım detaylar bu şekilde arkadaşlar. Her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.